on sekiz Nisan iki bin yirmi beş Cuma. Eray Güçlüer, Akşam Gazetesi. Oyalama taktikleri Amerika için mi? Amerika ve İran arasındaki görüşmelerin ikinci tur toplantısı yarın yine Hürmüz Boğazı manzaralı Umman'ın başkenti Muskat'ta yapılacak. Taraflardan çelişkili açıklamalar gelse de durum kritikliğini korumakta. Yani henüz bir uzlaşı yok. Amerika'ya göre doğrudan, İran'a göre dolaylı yapılan bu görüşmeler sadece İran'ın geleceği için değil, aynı zamanda Türkiye ve Orta Doğu açısından da son derece önemli. Enteresan olan husussa, savaş da olsa, barış da olsa sonuç değişmeyecek gibi görünüyor. ORTADOĞU'DA KAOS öngörülüyor. Amerika'nın İran'a dayattığı iki husus var. Birincisi, İran'ın nükleer tesislerini tahrip etmesi. İkincisi ise Çin'e olan petrol ihracatını kesmesi. İran, Amerika'nın dediklerini yaparsa Çin ve Rusya ile bağları kopar. Bunun sonucunda savaşmadan Amerika'ya teslim olmuş olur. Şayet dediklerini yapmazsa Amerika'nın askeri operasyonuna maruz kalır. Ekonomisi çöker ve içeride yıllardır ambargolar nedeniyle perişan haldeki halk isyanıyla rejim büyük bir ihtimalle değişir. Yerine Amerika'ya müzahir bir yönetim gelir ve İran dört parçalı federatif bir yapıya dönüşür. Yani İran Iraklaşır. Dolayısıyla sonuç değişmiyor. Tabii olay sadece bununla da kalmıyor. İran'ın istikrarsızlaşması hem Türkiye hem de Orta Doğu için ciddi riskler barındırıyor. Türkiye'yi ayrıca anlatacağım ama İran'dan sonra sıralı veya sırasız Amerika Orta Doğu'daki diğer ülkelere aynı şeyleri yapmaktan çekinmeyecektir. Ve tamamı Arap olan bu ülkelerin Amerika'ya karşı koyabilecek güçleri yok. Ekonomisinde stratejik daralma yaşayan Amerika'nın başta Orta Doğu olmak üzere kayıplarını gücünün yettiği ve zayıf bulduğu ülkelerden çıkarmak istemeyeceğini kim söyleyebilir? Türkiye'nin durumu farklı. Ülkemiz Orta Doğu dahil olmak üzere Anadolu merkezli jeopolitiğin tam ortasındaki bölgenin en güçlü devletidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde yirmi üç yıldır kesintisiz bir şekilde muktedir milli iradeyle yönetilen Türkiye, başta savunma sanayi olmak üzere milli güç unsurlarıyla Amerika dahil her türlü emperyalist sömürgeci güçlere karşı kendisini fazlasıyla koruyabilecek kuvvet ve kudrete sahiptir. Amerika'nın tam da bu dönemde Türkiye'ye karşı sevimli sayılabilecek tavrını yanlış anlamamak gerekir. Amerika İran'la meşgul olurken Türkiye'yi karşısına almak istemiyor. Amerika Türkiye'yi sadece oyalamak istiyor. Bir taraftan dış politikada övgüler yaparken diğer taraftan Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi şer eksenini harekete geçiriyor. Kafkaslar'daki dört ülkeyi A B üzerinden Türkiye'ye karşı ilişkileri zedeleyici adımlar atmasını teşvik ediyor. Ancak bu noktada Can Azerbaycan'ın onurlu tavır ve duruşunu saygıyla selamlamadan geçemeyeceğim.
Amerika'nın İran'la işi bittiğinde muhtemelen Türkiye üzerindeki başta P K K olmak üzere çok yönlü baskısını artıracak ve bilindik emperyalist kodlarına daha belirgin şekilde geri dönecektir. Aynı şekilde ülkemizde de özellikle DEM Parti'deki bazı P K K aparatlarının terörsüz Türkiye sürecini oyalama çabaları da dikkatlerden kaçmamalıdır. Bu bağlamda geçen yaklaşık beş buçuk aylık süreçte İmralı'daki bölücü başının çağrısına rağmen Kandil ve Fırat'ın doğusundaki teröristlerin hala silah bırakma ve P K K'yı feshetmeleri konusundaki süreci uzatma gayretlerini de unutmamak gerekir. Dolayısıyla bütün bunlar Amerika'nın bölgesel stratejisiyle örtüşmektedir. Bu bağlamda önümüzdeki dönemdeki jeopolitik gelişmelerin etkisiyle oluşan zamansal daralmaya bağlı olarak Türkiye'nin P K K'nın Irak ve Suriye'nin kuzeyinden tamamen sökülüp atılması için operasyon alanlarını genişletme konusunda daha hızlı davranması gerekebilir.